Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Spider oynayacağız. Ama geçen ben tek oynamıştım biliyorsunuz. Bugün Derin de bizim, Derin de bizimle olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar size karakterin iğrençliğini göstermek istiyorum.
Evet. İnşallah örümcek bir... Aa, bayağı kişi var.
Evet.
altı kişiyiz.
Evet. A- arkadaşlar bakın şu benim.
Ben olayım bari. Derin sensin. Ben <laughs> örümcek oldum.
O örümcek oldu. Bunu öldürmezsin inşallah.
Sana bak. Öldürmem öldürmem.
Nehir. Boy ver. Üç kişi oy.
Oy vermeyeni yerim.
Ben de yerim. Ben verdim oyumu bak.
Yazacağım, oy vermeyeni yerim.
İlk ben verdim oyu. Lan ben ne kötüyüm. Ceketimden kollarımın kırıklığı gözükmüyor.
Oy vermeyeni yerim. Bir kişi kaldı. Onu da bek onun da kim olduğunu ben biliyorum.
Kim? Ben birinci verenim.
Oy gönderin yoksa yerim.
Ben gönderdim oyumu. Sen gönderdin.
Ben kendi tablet, kendi bilgisayarına baksana, benim bilgisayarıma bakıyorsun.
Tamam. Oo. Şaşırdım. Kaç.
Kaç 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 kaçamam lazım. Bu evet. Şimdi şunları okuyayım. Oyuncuların tuzağa düşürmek için ağ yerleştir. Amacını öldür. Bu yol, bu mor yollar sadece sana görünür. Duvarlara tırmanmak için bunları kullan. Yükseklikten düşmen seni kısa bir süre sersemletir. Hmm.
Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Kesin benimdir o.
Ben nasıl ineceğim aşağı?
Derin bak ben neredeyim. Gizli arka bahçe. Koş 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 arkadaşlar hemen. Ben çatı katında bekleyeceğim. Kesinlikle gelebilir. Anne! Çatıda değilmişim ben. Sen oy vermemiştin. Buraya gel.
Ben verdim oyumu. Öldürmeyeceksin değil mi, değil mi beni?
Yok yok, o sen değilsin ki Derin şu an benim kovaladığım.
Sen hangi bahçedesin?
Ben bahçeme merhaba derim. Derin benden uzaklaş. Birini yiyeceğim diye seni yemeyeyim şimdi.
Hayır, o benim.
Ben de senin olduğunu anladım şekilde. Ben ne yapayım?
Arkadaşlar karakterimi götürebilir miyim?
Gel göster.
Arkadaşlar nasıl? Terliklerimi...
Derin. Bana doğru dön.
Ne?
Yani böyle düz dön. Ben bak ters düz duruyorsun.
Bir dakika. Nasıl?
Oo arkadaşlar şuna bakın. Derin.
Terliklerim orada.
Pardon pardon pardon.
<gasps> Allah senin <laughs> cezanı versin.
Pardon çekildim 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 çekildim.
Abla bu ne? Gerekli.
Hı?
Bu ne?
Ha sen orada saklanamayacağını sanıyorsun.
Abla öldür o kızı. O oy vermedi.
Öldürüyorum. Bay bay. Derin sen oraya girsen de öldürebilirim.
Ren has falan.
Derin ben buraya girenleri de öldürüyorum ha.
Kral, kraliçe nehir, kral nehir.
Bak birini oraya soksam öldüreceğim, görürsün.
Abla, kral nehirsin, kraliçe nehirsin.
Derin bak diğer videomu görsen oradaki insanı öldürmüştüm.
Evet, ben onu izledim. Nasıl öldürmüştün ama?
Ya ben işin aslını biliyorum be.
Bir değişik, bir değişik. Ye
Ne oldu?
Ne buldum?
Ne?
Dünyanın en komik yeri. Yeşil anahtar. Bu ne?
Ne? Neredesiniz?
Tuvalette.
Çünkü orada bir tane adam gördüm, adamı öldürmek istiyorum.
Evet, o adam buradan kırmızı anahtarı almadı. Ben üst kata çıkacağım.
Herkes üst katta, ben de üst kata geleceğim. Adam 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 adam. Seni gidi adam.
O adam alt, alt katta.
He. Seni gidi.
Yo, buraya nasıl anı attın?
Ben daha atmadım yemin ederim. Hala.
Kim attı hani?
Bilmiyorum ya. Hı. Buraya da iki tane koyayım. Şimdi değil de ne zaman?
Arkadaşlar ben şaşırdım.
Niye?
Yeşil anahtar kapı yok, yeşil kapı yok. Şaşkınım ben şu an.
Niye?
Yeşil kapı yok. Altına atmış. Ben şimdi dışarı nasıl çıkacağım?
<laughs>
Aa.
Hadi kardeşim derin seni adam sandım adam.
Hayır, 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 hayır.
Pardon.
Allah'ım.
Derin şimdi çık. Bak seni adam. A, A kuracağım hadi çık.
Tamam. Şu yandan geçeceğim.
Ya da bir daha ağlarımı bozarsan fena olur.
Abla kötü her tarafı ağ atmışsın. Aa! Abi bir sürü canım yok etsin.
E Derin sen de önümden geçiyorsun bilerek.
Ben bilerek geçmiyorum. Şimdi buradan gitmek istiyorum. A var.
Gidemezsin.
Ha, küstüm.
Hatta bak ne yapacağım.
Sana küstüm.
Bak bak şimdi.
Bir şey... Aa. Şimdi diyecek küsenleri de yerim.
Zaten yiyeceğim seni. Şu adamı öldüreyim.
Evet, başka?
Başka kim kalıyor? Altı kişiyiz oyunda. Şu an ikinciyi öldürüyorum. Derin. Aa, oyun bir şey diyeceğim. Oyunda kaç kişiyi kaldık? Vallahi oyunda altı kişiyiz. Ben daha iki kişiyi öldürdüm.
Sen nereden biliyorsun?
Altı kişiyiz. Ben, Derin. Dört. İki kişi kaldı.
Lan burada birisinin mezarı var.
Derin ya.
Abla ses.
Senin.
Abla küstüm. Kanım. Kanım.
<laughs> Senin miden. Aa.
Kill has plan.
Derin onlar kendiliğinden öldü. Bir dakika.
Nasıl ya?
Ben öldürmedim onları.
Hadi.
Herhalde reset
Oyun bitti. Oyun bitti.
Dın dın dın. Tek kalsan zaten hiçbir şey yapamazsın.
Ben de seni öldüreceğim.
<laughs>
Ben bu oyunda iyi oynuyorum.
Biraz bekliyoruz. Evet arkadaşlar oyunda dört kişi kaldık. İki kişi çıktı.
Örümcek geldi. Örümcek inşallah bana gelir. Aha beğenmedi.
Sen de beğenmedi, bana geliyor.
Beğenmedi. Seni de beğenmedi. Ona gidiyor.
<laughs> Sen de.
<laughs>
Bir dakika bir dahaki tur sen olacaksın.
İnşallah diğer tur ben olurum. Kulun olurum. Küçük bir şekilde.
Beni bulursan al. Oy vermeyenleri yerim. Vermiş.
Ben oy verdim.
Bekliyoruz oyu vermelerini. Evet arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Allah'tan.
Şimdi hapır şapır yiyeceğim.
Ha, çok iyi yersin.
Ben
Örümcek olmak çok sıkıcı bence.
abla Patara'yı buldum.
Ne? Patala ne?
Patara işte.
Derin bak. Derin sen ben turuncu anahtarı bir de İngiliz anahtarını bulsak çok güzel olur.
Abla yeşil anahtarı bulmamız lazım batır bat patarayı koymamız için.
Evet. Patala ne neyse.
Patara bak bu. Patara yazıyor.
Bakayım.
Bat
Pat batarya.
batar ya. Mavi anahtar da olur. Yeter ki anahtar olsun.
Turuncu anahtar buldum. Derin hadi bataryayı getir yukarı.
Batarya. Yukarıdayım ben.
Tamam bekle orada, ben de geleyim. Bakayım bataryayı çıkar. Ya o batarya.
A
Bana İngiliz anahtarı lazım bize.
İngiliz. İngiliz anahtarı az önce buradaydı.
Çünkü turuncu şeyi alsam örümceği çok kolay öldürebiliyorum her seferinde.
İngiliz anahtarını birisi aldı.
İngiliz anahtarını benim şimdi. İngiliz anahtarına gerek yok diye o kırmızı şey, uzun kırmızı şey lazım bize.
Ama merdiven var.
Bak şu lazım. Gel bak şu lazım.
Hı?
Gel. Merdiven var, dur.
Geliyor.
Kim geliyor? Derin gel bak şu lazım. Derin şu lazım.
Ama tamam gördüm ama.
Derin senin ben. Derin kurtar beni.
Kurtarmayacağım tabii, kurtarmadım. Beni cahır cahır yedim. Kimleri göreyim yukarı hapsolamam.
Evet arkadaşlar videoyu durduracağım. Derin devam edecek çünkü. Bir dahaki turda görüşürüz. Arkadaşlar yeni haber, Derin de öldü.
Arkadaşlar ben, ben eskiden bunu almıştım maaş. yetmiş beş T L.
Arkadaşlar bu mor, mor anahtarı aldı şu an.
Lan kafası kaçtı çocuğun.
Hı hı.
Yiyecek mor anahtar da orada. Yiyecek, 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 yiyecek.
Çok heyecanlı.
<laughs> Heyecanlı kız.
Kaç?
Aha. Üç, başka birisi, üç kişi öldü.
Evet.
Bir kişi.
Örümcek kim? Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Örümcek, örümcek. Örümcek.
Arkadaşlar eminim diğer kişi ben olacağım.
Eğil. Eminim diğer iki tur Derin.
Bence de herkes oldu. Ben niye olmadım?
Hmm.
Tam da bana gelecek. Ne dedim ya, duramadım.
Evet arkadaşlar koşmamız lazım. Derin takım çalışması yapalım bak. Derin ben sen alt kattaki İngiliz ana o başı kırmızı olanları ara, sen üst katta, ben de alt katta, tamam mı arayayım?
Tamam. Alt katta çok
Turuncu anahtarı bulursan da al ha.
turuncu. İngiliz anahtarını buldum.
Hayır İngiliz anahtarı değil, başı kırmızı mı?
Hayır, anahtar.
Hayır olmaz o. Başları kırmızı olmalı.
Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Derin bak bu lazım. Gel bak buraya.
Ben yok.
Gördün? Gördün mü?
Bu olur mu?
Olmaz o.
<gasps> Derin! Dur bir dakika. Kırmızı anahtar, kırmızı anahtar. Derin kırmızı anahtar üst, üst kat mı alt kat mı?
Bilmiyorum.
Mavi anahtar üst katta. Değil mi?
Hı hı.
Derin üst katta İngiliz anahtarı olabilir. Mavi kapıya git.
Marka işte.
Yeşil anahtar. Derin sarıyı al sen de. Dur sarıyı alma. Ha İngiliz anahtarı sende kalsın.
Tamam.
İngiliz'i al. Şimdi geleceğiz, sarıyı alacağız. Bomba da bulmamız lazım.
Abla yeşil anahtar dışarıya açıyor.
Dışarıya gidiyorum. <gasps> Derin, derin imdat, derin imdat. Derin imdat.
Kıramayacağım ama. Anahtar hala sende mi?
Evet, küstüm.
Hı.
Evet arkadaşlar durduruyorum bir dahaki tura. Arkadaşlar oyunda şu an dört kişiyiz.
Evet. bir, iki, üç, dört. Yan yanayız.
Evet. Bakalım kim önce ölecek.
Hayır beğenmedi. Bana gelince beğenmedi. Hiç beğenmedi.
Yok artık böyle bir şey.
Evet. Gerçekten arkadaşlar yok. Örümcek oldum. Yes, yes, örümcek oldum, yes.
İki saat sonra verdiği tepki.
Örümcek oldum.
Oy ver.
Verdim.
Senin ilk oyu ben verdim.
İlk oy ben verdim. Ben de verdim.
İkinci vermesin. Sen beni en son öldür. Ben seni en son öldürdüm. Tamam mı?
Hı?
Bak ben seni bazen kan kandırdım. Sen de beni kandır. Ama en son öldür.
Böyle bir şey olmadı ama. Sen, o, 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 ben. Bu nedir ya?
Tamam lütfen beni en son öldür.
Tamam. Vakiti geldiğince öldüreceğim.
Ne?
Fırçalayacağım en son.
Dört kişiyi. Dört kişiyi de öl... Üç. İki kişiyi öldürdün mü sıra bana gelir.
Üç. Ama sen de kaçmayacaksın. Ben kaçmadım. Tamam. Babamca, babamca, babamca da benim babamca. Kaçacağım, örümcek olacağım. Acaba ben, sen, sen. Sanırım dışarıda bir şey. Hareket. Üç ki. Ben ne biçim örümceğim? Al ben ne biçim örümceğim?
<laughs> Derinin bacaklarının uzunluğu. Arkadaşlar bakın gelsin. Derin arkadaşlara göstermek için durduracağım seni ama.
Popom da bir kötü.
Derin arkadaşlara göstermek için seni durduracağım. Beni öldürme. Öldürsün arkadaşlar, sen de küssün. Çünkü arkadaşlar hile olur değil mi? Ben size göstermek için... Oy Derin dışarıda bir şey gördüm.
Abla hadi gel. Neredesin?
Yo, beni yiyeceksin.
Yemin ederim yemeyeceğim. Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Bekle, aşağı iniyorum. De bak yemin ettin. Tövbeler olsun sana sırtımı. Yukarı çık. Aşağı atlayamıyorum, dur. Geliyorum.
Kapıyı açar mısın bana?
Arkadaşlar derinin bacak uzunluğu. Derin gelme.
Niye?
Kapı kendiliğinden kapan. Oy derinin bacak uzunluğunu gördünüz arkadaşlar.
Oyundan attı.
Örümcek yok, biz kazanırız kesin. Derin şimdi başkası örümcek oldu. Bak bir anda arkadaşlar geri düştü. Bu burada birisi örümcek oldu. Derin yine oyuna girebilir. Derinin en sevdiği yerde olan Allah. Arkadaşlar ben mor anahtarı o kadar yaklaştım ki sana, sana size anlatamam. Sarı anahtarı buldum mu var ya ben.
Mor anahtarla gemiden oradan kaçıyorsun.
Hı?
Mor anahtarı alıyorsun, gemiden kaçıyorsun.
Biliyoruz. Biliyoruz.
Ana. İzleyeceğim ben.
Oynasana.
İz- oynayamıyorum.
Hayır.
Kim örümcek bakayım?
Derin kim?
Hiç kimse. Nehir Kaya. Protein.
Aa. Bizdeki şans.
Abla başında kaçıyorsunuz.
Niye?
Örümcek yok.
Allah! Derin hani yoktu derin. Yalancı derin.
Ben örümceği niye izleyemiyorum?
Derin burada köpek var. Köpek örümcek. Oyuna girsene.
Ben, ben
Derinin en güzel yerinde derine olan hayal, hayal kırıklığı.
çok üzgünüm arkadaşlar.
Ben de üzülürdüm. Ben, ben ağlardım.
Ben de ağlarım.
Aa, turuncu anahtarı nereye koymuşlar ya?
Şu an ben seni izliyorum, haberin yok.
Haberim var.
Kırmızı anahtar burada.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar, abla bu olan büyük hayalet.
Son bir tur oynayacağız arkadaşlar. Örümcek şu adam oldu.
Bu, o adam çok gıcık birisi.
Evet arkadaşlar şu anda şunu bırakayım. Derin! Turuncu anahtarı ve merdiveni buldum. Kırmızı anahtarlı odanın karşısında turuncu anahtar var. Turuncu anahtar bizim her şeyimiz.
Dışarıda bir şey gördüm.
Derin dur. Derin turuncu anahtar ne yapıyor biliyor musun?
Hı.
Örümceği sersemlet bombayı buldum yemin ederim.
Bomba nerede?
Derin sen merdiven. Hadi şu İngiliz anahtarını al. Gel şunu aç. Çabuk aç. Aç ve aşağı atla.
Burada turuncu anahtar lazım. Öleceğim. Kılınç. Öleceğim.
Öldün mü?
Öleceğim. Canım öldüm.
Derin. Çık kaçmaya.
Kaçamadım. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz yani. Gittim.
O zaman her şeyi ben kendim mi yapacağım?
Ben de eleyim bari seni.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Beni de aynı yerde öldürdü. Beni de orada öldürdü ha.
Arkadaşlar güzel bir oyundu. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Mı?
Bay bay.
Siko.